Squid Game, Sezon iki, fragmanı, hayranları arasında büyük bir heyecan dalgası yarattı ve izleyicilere dizinin bıraktığı izleri tazeleme fırsatı sundu. İlk sezonun global başarısının ardından, yeni sezonun beklentileri karşılayıp karşılamayacağı büyük bir merak konusu. İlk sezonda izleyicilere sunulan karanlık oyunlar ve hayatta kalma mücadelesi, toplumdaki eşitsizlikler ve adaletsizlikler üzerine derinlemesine bir eleştiri sunuyordu. Fragman, bu temaların devam edeceğine dair izlenim verse de, dizinin başarısının bu noktada ikiye ayrılabileceği bir risk de taşıyor. Fragmanda ilk sezonun etkileyici karakterlerinden bazılarının geri döndüğünü görmek, diziyi takip edenler için ilgi çekici bir detay. Ancak bu karakterlerin dönüşü, dizinin yeniden aynı karakter yapıları üzerinden mi ilerleyeceği yoksa daha derinlikli bir hikaye mi sunacağı sorusunu da beraberinde getiriyor. Ayrıca, fragman boyunca sergilenen görsel atmosfer, ilk sezonda izleyicileri içine çeken o gerilim dolu ortamı korumaya çalışsa da, yalnızca estetik bir tekrarın ötesine geçip geçemeyeceği konusunda şüpheler var. Yeni sezon, ilk sezonun ele aldığı sosyoekonomik eleştiriyi derinleştirip günümüz toplumunun başka sorunlarına da ışık tutabilirse, dizi aynı etkiyi sürdürebilir. Ancak, ilk sezonun gölgesinde kalma ve sadece şiddet odaklı bir yapıya dönüşme riski, hayranların beklentilerini sarsabilir. Bunun yanı sıra, dizinin dünya çapında geniş bir izleyici kitlesine sahip olması, yaratıcı ekibe büyük bir baskı uyguluyor. Bu nedenle, ikinci sezonun yalnızca heyecan verici bir hikaye değil, aynı zamanda ilk sezonda yer alan anlamlı mesajları sürdürebilecek bir yapı kurması gerekiyor. Sonuç olarak, Squid Game, Sezon iki, beklentileri karşılayabilecek potansiyele sahip olsa da, ilk sezonun yarattığı etkiyi tekrarlamak ya da onu aşmak için derinlemesine bir hikaye anlatımı ve güçlü karakter gelişimi sunması gerekecek.